Hepinize merhaba arkadaşlar.
Rare trinkets, finest oddities from Morrowind.
Skyrim'deyiz. Yepyeni bir bölümdeyiz. E, hatırlarsanız en son e, Riften'a gelmiştik. Riften'de mi burası? Bakayım. Vadi Kent var. Ya, Vadi Kent diye geçmedi. Riften olarak. Riften olarak geçmedi de Vadi Kent neyse. E, buraya geldik ve buradan bir sürü görev almıştık. Şu abla beni takip ediyor sürekli. Şu. Şu abla. Aşık oldu galiba bana. Şu abla. Bakın. Bak gidiyor şu anda. Bak gittim. Gelmiyor mu?
Gems, potions, exotic ingredients, I have 'em all.
Sabahtan beri sabahtan beri beni takip ediyor arkadaşlar. Çok ilginç. Neyse. Bir sürü görevimiz var. Ne yaptınız? İyi misiniz? E, keyifler yerinde mi? Lütfen yorumlarda buluşalım. Öncelikle hatırlatmamı yapayım. Ee, abone olmayı, zil açmayı, yorum yapmayı ve e, beğenmeyi lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler diyeyim öncelikle.
Rare trinkets, the finest oddities from Morrowind.
Ardından da bir sürü görevimiz var zaten biliyorsunuz ki. Björnf'ü bul, e, sıçan yolunu ara. Buna gitmemiz lazım önce. Önce bunu yapalım. E, Thalmor Elçi'ne gitmiştik ve e, oradan e, bir belge almıştık. Ne diyor? Hmm, sıçan yolunda bazı insanlar geceleyin kaybolmuşlar. Burası çok işte şey değil, e, güvenli bir yer değil. O yüzden e, çok da girişmeyin buraya diyor. Girmeyin diyor, takılmayın buralarda diyor e, şehrin muhafızı. Biz tabii ki de çok da umursamıyoruz. Direkt koşa koşa gidiyoruz. Hadi bakalım. Balta. İlerleyelim.
I don't know, Droff. They'd skin us alive if they knew we were doing this.
Why are you always acting like such a big baby? I've gotten us this far.
This far, we're living in a sewer. You said we'd have a house as big as the Blackbriars by now.
Huh?
Aha!
Abi ağzına ok yedin ya. Ya lütfen yani ölür müsün? Bak ağzına yemişsin oku ya. Yanağına yemiş pardon. Okumu alayım da. Şu abiden de ok bu. Ork yerine gerek yok. Başka bir şey var mı burada? Şu para kesini alalım. Mezarcı Gaming diyelim. Devam edelim şimdi. Devam edelim. Burada peki burası niye böyle? Burada bir kol falan mı var? Hmm, hocam niye böyle burası? Burada bir yerde bir kol olması lazım. Kol, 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 kol. Allah Allah. Nerede bu? Kol. İlginç. Neyse herhalde aşağı atlayacağız o zaman.
Fena kurtulduk. Devam edelim. Burada niye böyle bir yukarıda bir şey var? İlginç. Hocam görmüyorum. Böyle bakayım sen bir. Yumrukçu mı? Ne alaka ya? Sen ne alakası? Öl bakayım sen. Sen niye böyle boksör eldivenleri? Al abi. Donuna kadar al eldivenleri. Bir sürü sıçan falan var burada. Hocam sen kimsin? İyi miyiz? Hocam. Al. İlerledi gitti. Bu niye peki buradaydı? Confession diyor. Yani şeyiymiş. Ee, nerede o? Şu, şunu alalım biz. Şunu bir okuyalım bakalım ne diyor. Hmm, büyük işte evladım diyor. E, işte kış gelmeden diyor. Kış beni kucaklamadan büyük bir tane pişmanlığımı sana e, kalbimi işte yıllar yıllar evvel gömdüm. Sana büyük bir pişmanlığımı e, itiraf etmek istiyorum. Yıllar önce bla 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 bla. Bir şeyler olmuş ya. Bir kaptan, binbaşı, yüzbaşı falan varmış. Onu işte özgür bırak falan filan diyor da. Bu ne? Sıçan mı? Tamam neyse. Evladı gitti zaten.
Well, must have run off.
Hocam yalnız e, ha burası mı? Şu ne? Hareket ediyor orada.
Is someone there? Do your work.
Serseri. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Aynen böyle öleceksin. Post kalkana gerek yok. Ok alalım. Sen nesin abi? Aa Sven ne oldu oğlum sana? Gerizekalı ya. Bu çocuk var ya. Hemen yenilenmeden şu şifalı elleri de şeye ekleyelim. Hemen şunu da altı mı yapsak? altı olur bence ya. altı yapalım hemen şuna can basalım şöyle.
Uh, thanks. Not sure what to say though.
Hızlıca yüzelim. Burada iki tane şey ölmüşsün zaten. Bura nereye gidiyor? Anahtar istiyor buraya öyle mi? Tamam anladım. Burada bir şeyler olmuş. Sen buradan mı gittin oğlum? Bu kim? Pickpocket. Pickpocket'ın şeyi. Ee, dilenci. Bir sürü yol var. Burası peki? Şurayı da açalım da. Fast travel olsun. Oradan gideceğiz de bir şey diyeceğim. Şuraya gidebiliyor muyuz peki? Aşağıya. Hmm, anahtar yok. Anahtar bu değil demek ki. Anladım.
Bu aşağıdan geliyor zaten yol. O Pickpocket'ın peki şeyinde ne vardı? Pickpocket'ın günlüğü. Ha. Allah Allah. Bir şeyler anlatıyor. Neyse devam edelim. Evet geldik bu arada. Selamun aleyküm.
Give it up, Brynjolf. Those days are over.
I'm telling you, this one's different.
If you're looking for conversation, the flagon isn't the place.
We've all heard that one before, Bryn. Quit kidding yourself.
It's time to face the truth, old friend. You, Vex, Mercer, you're all part of a dying breed. Things are changing.
Dying breed, eh? Well, what do you call that, then?
You'd better have coin.
Selamun aleyküm.
Huh. Lot of old guys around. I don't really know how I can help. That's a touching story. Now get out of my... Huh. Lot of old guys around.
Hmm.
I don't really know how I can help.
Tamam para veririz ya.
Well, when he's holed up in the Ratway Warrens, hardly ever leaves the place.
Tamam, sorun değil, anlatırız. Paramız var abi ya, sorun yok.
Has someone bring him food and such.
Bizim gözümüz parada yok.
Crazy old coot from what I've heard. For that to stand out down here, he must really be off his nut.
Hmm.
He's holed up in the Ratway Warrens. Be careful. Splendid. There's a house available right now.
Ha yok.
Very well.
İstemiyorum, o kadar değil de.
Just let me know when you're ready to purchase the house. I don't know you, so we've got nothing to talk about.
Tamam abisi.
Well,
Hocam
How about you finish
well, color
sen peki?
the job Brynjolf gave you?
me impressed, lad.
Zor değil de.
Then we can talk.
Reliable. So, now that I've whetted your appetite with our little scheme at the market, they owe our organization some serious... I want you to explain to them the error.
Tamam.
Keerava, do this right, and I can promise you a... Honestly, the debt is secondary here. A word of warning, though. I don't want any of them killed. Good. If you need any details on your marks, I'll be... He's as pig-headed. The key is that ugly dwarven urn in his shop. Smash that thing to bit. Helga is a devout follower of Dibella and dotes over the statue to the divine that she keeps at the bunk.
Tamam.
Keerava's stubborn. Talk to Talen J at the Bee and Barb and see if you can get something out of him. There, yeah, I bet I know your guy. He's hiding out in the Ratway Warrens, paying us good coin for nobody to know about it.
Tamam o zaman.
Mm-hmm.
I'm not here to
Sen kimsin? Senin
I'll be here when you're
hold your
bir olayın yok.
done.
hand. Figure this one out for yourself.
Hocam yol verin. Bacım sen.
If you're looking for conversation, the flagon isn't the place.
Come back later. Stick with me, and they'll never even know you're there.
Paramız, altınımız bizim hiç yok. Niye yok? Aa, otuz altı lira paramız var şu anda.
Have anything for us yet?
Ne alaka?
Biz parayı nereye gömdük ya? Ne oldu arkadaşlar, biz parayı nereye verdik? Allah Allah. Şu abi kim?
What was that?
Abi ne alakası ya?
There's the Blades agent. Kill him.
Hocam bana değil. Arkadaşa. Öldü o da. Diğeri nerede? Thalmor askerinde bir... Ne yapıyorsun oğlum, bir dur. Alçaklara bak. İkiye bir girilir mi, olmadı mı? Az adam olun. Gel Sven. İlerleyelim. Sağ sol. Solmuş. Bu dedeyi arıyorum da dede nerede acaba ya? Aşağı geldik şimdi. Ne alaka? Hala gidiyoruz. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz dedeyi arıyoruz değil mi hala? Esbern'i bul. Esbern nerede acaba şimdi? Allah bilir. Bu sandık var. Al hepsini. Paramız kalmamış ya. Allah Allah. Ben de bayağı paramız var sanıyorum. Bura ne böyle? Vallahi bir liraya bile düşerim yani. Hiç şey yapmam. Bunlar boş mu ikisi de? Şunda ne var? Hançeri boş ver. Devam edelim gel. Biraz mage gidelim. Mage. Sağ sol. Sağ yok. Şu ne? Gördüm hemen.
Knife. Yes. Book. Yes. Bucket. Yes. Inkpot. No.
Bana maymuncuk lazım ya. Nerede maymuncuk? Aşağı gidiyor burası.
Go away! What? No, that's not me. I'm not Esbern. I don't know what you're talking about. Delphine? How do you... So, so you finally found her, and she led you to me. Ah, and Delphine really is alive then. You'd better come in then and tell me how you found me and what you want. Come in.
Aç kapıyı o zaman abi.
Speak of these things in the right way. Th- this'll just take a moment.
Book. Ink pot. Stone.
This one always sticks. There we go. Only a couple more.
Ne yapıyorsun bize kazık mı atacaksın ya? Hadi.
There we are. Come in, come in. Make yourself at home. That's better. Now we can talk.
Hocam selamünaleyküm.
So, Delphine keeps up the... I thought she'd have realized it's hopeless by now.
Tabii canım.
I tried to tell her years ago.
Ne demek istiyorsun?
Haven't you figured it out yet? What more needs to happen before you owe it?
Nasıl yani?
Alduin has returned, the dragon from the dawn of time, who devours the souls.
Allah Allah.
No one can escape his hunger, here or in the afterlife.
E Hayır canım, durdurmamız lazım onu.
Alduin will devour all things, and the world will end. Ah, I tried to tell them. They wouldn't listen. Fools. It's all come true. Yes, yes. You see, you know, but you refuse to understand.
Fiilen sonundan mı bahsediyorsun?
Oh, yes, it's all been foretold. Only a dragonborn can stop it.
Tam benim işte o da.
It seems that the gods have grown tired of us. They've left us to our fate as the plaything of all. What? You are?
Tabii ki de benim ya.
Can you? Then, then there is. We must go quickly now.
Mal oldu. Tabii canım, hadi yürü.
Take me to Delphine. We have much to discuss.
Ama önce bir dakika, senin buralarda eşyaların var.
But give me just a moment.
Onlara biz bir bakalım.
I must gather a few things.
Nelerin var nelerin yok. Kayıp efsanelere bakalım. Neymiş bu? Boş. Hmm, şu kitaplara bakalım.
I'll need... Uh, no, no useless trash. Where'd I put my annotated annual?
Hocam hadi biraz acele eder misin? Seni bekliyoruz saatlerdir, hadi. Nereye gitti? Şunu al da.
One moment. I know time is of the essence, but I mustn't leave secrets for the Thalmor. There's one more I must bring.
Hadi al artık, hadi bekliyoruz.
Well, I guess that's good enough. Let's be off.
Hadi yürü. Koş. Gel.
Yes, that's him.
Bunlar kim? Allah nasıl vuruyorlar? Kitap değil ya. Nerede yiyecekten hiçbir şey yok bizim, baksana. İksirlerden.
Hocam öyle gavura vurur gibi vurulur mu ya? Öldü herhalde o. E neyin var bakalım bir. Notu var. Zayıf sağlık zehri yok, almam sağ ol. Bana mı vuruyor onlar? Ben devam ediyorum yoluma.
Thalmor's memory is lost.
Ya başlatmasınlar şimdi thalmoruna ya.
Esbern cannot elude us, fool.
Ben... Uy, fena vuruyorsun sen.
Die knowing it was the blade that sent you to...
Hocam yalnız.
Not have meddled in the...
O da gitti. Hmm. Tek attım. Okunu alayım. Sihirbaz nerede? Sihirbaz düştü mü? Yoksa? Buradaymış, evet. Pek de bir şey olmuyor zaten bunlara. Orala orala yansın bari. Hakikaten tünelmiş ya. Arkadaşlar ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Hemen şunu da alalım. Ekmeği de alalım. Ekmek önemli. Bu abi şimdi nereye götüreceğiz biz? Şimdi sorun o aslında. Nereye geldik biz ya? Lan, neyse. Devam edelim. Kırık testiye gidelim şimdi. Hocam selamlar.
You'd better have coin to pay for your drinks. There's no handouts here.
Buradan değil, buradan değil. Şu taraftan, şu taraftan, şu taraftan, şu taraftan. Gel. Gel, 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 gel.
Stay out of trouble, or there's gonna be trouble.
Buradan şöyle çıkmamız lazım. Eller ne dese inanmadım.
There's the Blades agent.
Sen ne alaka ya? Öleceğim birader. Hadi abi.
Bak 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 bak. Ana, ben de diyorum ki bu niye böyle bizim peşimizde? Demek ki ondanmış. Arkadaşlar gördünüz mü? Bak bak şimdi bakalım. Şavari'nin notu diyor değil mi? Nerede o? Şu. Bak. Hedefinin birkaç gün içinde Vadikent'e geleceğe bak inanıyorum. Tedbirli olmalısın. Ee, hedefin yok edilmesi öncelikli amaç olmalı. Açığa çıkma ile ilgili kısıtlamalarını kaldırıldığı. Gerekirse Skyrim'in dışında görevlendirilebilirsin. Beni yüzüstü bırakma. E. Allah ulan. Ulan be. Yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum sana. Ben de diyorum ki niye bu benim peşimden geliyor böyle sürekli? Bana aşık mı? İşte aşk arısı böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Tamam, gereksiz. Biz devam edelim. Çıkalım artık ya. Allah sıktı. Tünellerin çıkmanın vakti geldi artık yani. Neyse Esbern'i bulduk şimdi abi. Vadikent'te de bir sürü görev verdi şimdi bize. Yani Esbern şimdi çıkmamız lazım buradan. Çıkar mısın artık hadi. Çık. Heh, çık abi. Buradan nereye şimdi? Buradan nereye şimdi? Ha, şöyle gitmemiz lazım. Irmak Kore'ye gitmemiz lazım şimdi. Gidelim Irmak Kore'ye hadi bakalım. İlginç ya valla. Oyun çok değişik bir oyun ya. Ben diyorum ki kız niye bizi takip ediyor sürekli yani? Anladın mı? Niye diyorum yani? Demek ki ondanmış. Thalmor'un aslında ajanıymış o aslında. Vay be. Evet, sonunda gelebildik.
Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something.
Şafak muhafızlarını tekrar kuruyorlarmış.
In the old fort near Riften. Might consider joining up myself.
Allah Allah, ilginç. Olsun.
Ain't every day we get visitors in Riverwood.
Hemen gidelim. Bak bu adamlar hala burada. İlginç ya valla. Hemen gidelim de.
Good. I can use the practice.
Over here!
Ne oldu ya? Dışarıda mı? Aa şey geldi galiba. Ejder geldi.
Shouldn't leave things around to trip over.
Let's get this over with.
Vallahi ejder gelmiş.
Time to finish this. I'll tear you to pieces.
I wasn't looking for trouble.
I'm not afraid of you.
Neredesin?
Buradan.
A bit of trouble.
Ejderi yer mi peki bu? Şunu bir enerji terziyim şu an dur. Şu felç asasını dolduramıyoruz değil mi? Abi niye bizim paramız yok ya? Neyse. Gel buraya gel.
Oh, what happened?
Kuşa bak abi. Bana mı geldin sen? Hadi iki de buradan. Ruhunu bana ver. Ruhunu bana ver. Emcükleyeceğim seni. Ablacım ne yeter ya. Emcüklüyorum kardeşim. Gidin.
So damn dragons could
Sen abi sen gözünü dört aç kanka aynen. Çok önemli senin gözünü dört açman. on altı. Benim ağırlığım bayağı azalmış ya.
any time.
We got rooms and food.
Kim ölmüş lan?
Drink, too.
You'll have to speak up.
Muhafız ölmüş, tarikatçı ölmüş. Allah Allah.
Just to tell.
In all my years, I've never seen.
Neyse arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Hadi buluştuğumuza göre artık.
Let's see what Esbern has to say.
Ne diyecek bakalım hadi.
Until next time.
Now then, I assume you know about...
Oh, yes, Dragonborn. Indeed. Yes.
Evet.
Oh, this changes everything, of course.
Buyur hocam.
There's no time to lose, so we must locate. Let me show you. I know I had it here somewhere.
Esbern, what...
Give me just a moment. Oh. Ah, here it is. Come. You see, right here, Skyhaven
Bu ne? Ejder muhafız yılı. Oha. Ama yazılar bir şey olmuş.
Port. Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach during their conquest of Skyrim.
Hmm.
Do you know what he's talking about?
Shh! This is where they built Alduin's Wall, to set down in stone all their accumulated dragon lore, a hedge against the forgetfulness of centuries. A wise and foresighted policy, in the event. Despite the far-reaching fame of Alduin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost.
Esbern, what are you getting at?
You mean, you don't mean to say you haven't heard of Alduin's Wall? Either of you?
Hocam siz nasıl yarımsınız ya?
Let's pretend we haven't. What's Alduin's Wall and what does it have to do with stopping the dragons?
Alduin's Wall was where the ancient blades recorded all they knew of Alduin and his return. Part history, part prophecy. His location has been lost for centuries, but I've found it again. Not lost, you see, just forgotten.
Allah Allah.
The Blades' archives held so many secrets. I was only able to save a few scraps.
So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin?
Well, yes, but there's no guarantee.
Sema Alem Tapınağı'na gideceğiz öyle mi?
Skyhaven Temple it is, then. I knew you'd have something for us, Esbern. I know the area of the Reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon.
Tamam.
We can meet you there or all travel together. Your call.
Orada buluşalım ya.
Your call. Might be safer to travel separately. Don't worry, I'll get Esbern there in one piece. We'll wait for you near Karthspire.
Tamam o zaman.
Good luck.
Hadi o zaman. Çekil bakayım ablacığım. Çekil. Çekil çekil çekil. Çekil önümden. Ya çekilsene. Allah Allah. Evet, devam edelim. Evet, ejder değil. <laughs> Çok kötü değil mi ya? Ejderi böyle buraya koymuşlar. Neyse. Şurada bir tane ejder vardı ama kesmişler onu. Neyse. Evet arkadaş. Aa, şurada ejder varmış. Parçası var. Onu alayım ben. Neyse arkadaşlar şöyle. Şöyle yeni bölüm bitirelim. Evet arkadaşlar, eee, Skyrim'deki bir bölümün daha sonuna geldik. E, kanalıma abone olmayı, e, zili açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sağ üstte çıkan kartları takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki üç tane serimiz var. E, Zelda, e, A C Origins ve bu arada solda görüyorsunuz, e, Esbern'le Delphine gidiyor. Tarikatçıya bakıyorlar şu an. Evet neyse. E, sağ üstte çıkan kartları da izlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki her biri birer dizi bölümü gibi. Öyle söyleyeyim size. Her birinin de aslında çok önemi var. E, kendinize çok iyi bakın. E, esen kalın. İyi seyirler.